Gördüğünüz gibi burada küçük küçük pop-up'lar şeklinde bize e, kılavuzlar gösteriyor. Ürün adına ne diyelim? WordPress eğitim seti diyelim. Burada e, ürün içeriği, yani aslında ürün açıklaması kısmı yazabilirsiniz. Yine alt kısımda zaten aynı bilgiler olacak fakat e, boş bırakabilirsiniz de aynı zamanda. Biz alt kısımdan geçelim arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz gibi sanal ve indirilebilir şeklinde iki tane opsiyon var. Sanal ürünlerse e, sevk edilme olayı olmuyor. Yani sadece ürünün indirme şeklinde oluyor. Ve indirilebilir dediğiniz zaman da dosya ekleyebiliyorsunuz. Yani sanal ürünlerde e, üyelere özel bir bölüm olduğunu düşünün. İşte bunu kullanıcı satın aldıktan sonra o bölüme erişimi oluyormuş gibi düşünebilirsiniz. E, indirilebilir kısmında da yine dediğimiz gibi ürün için bir dosya e, ekleyebiliyorsunuz ve e, satın alma işleminden sonra bu dosya indirilebiliyor arkadaşlar. Şimdi buraya geçiyoruz. Biz sanal kısmından devam edeceğiz. E, normal fiyat kırk dokuz nokta doksan dokuz diyelim. E, indirim satış fiyatı da yirmi dört doksan dokuz diyelim. Şimdi burada bir ürün tipi var arkadaşlar, gördüğünüz gibi basit ürün, gruplandırılmış harici bağlantı ürün. Yani bu ürün e, farklı bir site üzerinden de satılabilir. Varyasyonlu ürün dediğimizde ürünün birden çok işte rengi, boyutu, ebatı şeklinde gözükebilir. E, buradan biz genel sekmesindeyiz şu an. Bunu stok değerlerine isterseniz stok kodu girebilirsiniz. Yani burada e, zaten şu küçük soru işaretlerine geldiğinizde gördüğünüz gibi e, mesela bununla alakalı stok için ne diyelim biz? E, V P eğitim seti diyelim. Stok yönetimini etkinleştir kısmını işaretlerseniz stok miktarı girmeniz gerekiyor arkadaşlar ve her satın alma işleminden sonra da bu stok miktarı azalıyor. Dolayısıyla burada dilerseniz yüz yazabilirsiniz. Ee, yok satmaya izin ver kısmı ürün sıfıra düştüğünde e, hala yayında kalmaya devam eder. Fakat izin verme derseniz yayından kalkar. Tek tek satış kısmı içinde e, sadece kişi bir adet ürün satın alabilir ya da e, çoklu satın alma işlemlerini engellemek için kullanılıyor. Tek tek dediğimizde burada yine devam ediyoruz. Bağlantılı ürünler için burada biz bağlantılı ürün seçmedik. Yani şunu seçmediğimiz için basit ürün kısmında biz işlemlerimizi yapıyoruz. E, nitelikler kısmı arkadaşlar, ürüne özellik ekleyebiliyorsunuz. Yani şuradan e, ekle dediğimde ben burada e, ürünle alakalı mesela ne diyelim?
Şuradan ders sayısı diyelim. Ee, kaç ders olsun? Hani rakamı yine farazi yazalım. elli diyelim. Ürün sayfasında görüntüsünü işaretliyorum. Ee, yine bir nitelik ekliyorum. Buradan diyorum ki e, video kalitesi dedikten sonra buradan yedi yüz yirmi p diyorum. Bir tane daha ekliyorum. Şuradan yani nitelikleri kaydettik. Ürün niteliği ekleyeceğiz bir tane daha. Buna da ne diyelim arkadaşlar? Ee, ses seviyesi diyelim. Ya da eğitim seviyesi herkes için diyelim. Ve niteliklerimizi kaydedelim arkadaşlar. Şimdi niteliklerimizi kaydettik. Artık buradan gelişmiş seçeneğe geldiğimizde satın alma notu, e, müşteri sizin ürününüzü satın aldı ve bundan sonra müşteriye e, ürün satın alma sayfasından sonra göstermek istediğiniz bir not varsa onu yazabilirsiniz. Teşekkürler diyelim. İşleminiz başarılı desin ve menü sıralaması için herhangi bir e, parametre belirtmeyeceğim. Bu ürüne ait yorumları etkinleştirmek istersem kutucuğun işaretli kalması yeterli arkadaşlar. Şimdi gelelim alt tarafa. Burada gördüğünüz gibi Product Layout Settings var. Yani ürün şablon ayarları var. Burada varsayılan olarak sidebar pozisyonunu sol, sağ ya da e, hiç sidebar kullanılmayacak şekilde seçebilirsiniz arkadaşlar buradan. Biz default olarak seçiyoruz. Custom sidebar kısmı yine default olsun. Ürün açıklaması, e, yani burada WordPress eğitim setiyle artık herkes WordPress kullanabilecek diyelim. Şimdi böyle bir açıklama yazdıktan sonra biz tabi dilersek burada görsel olarak da resimler ekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi sol kısımdaki ürün ekleme işlemimiz tamamlandı. Sağ kısma geldiğimizde burada kategori seçimini yapıyoruz yine. Ürüne ait etiket ekleyebiliriz. WordPress eğitim seti dedikten sonra ürüne ait bir görsel eklememiz lazım. Buradan bir tane görsel eklemek için şu görseli alabilir miyiz? Şöyle yapalım. Masaüstü alalım bu görseli. Şimdi ürüne ait bir görsel yükleyelim arkadaşlar. Şunu yükleyelim.
Şimdi ürün resmimizi yükledik. Bir de ürüne ait resim galerisi yükleyebiliriz. Yani birden fazla resim seçebiliriz arkadaşlar. Buradan ee, şöyle kontrol tuşuna basık tutarak birden fazla resmi seçebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Galeriye ekledikten sonra gördüğünüz gibi altı adet resim seçmişiz. Şimdi bu kısımdaki işlemlerimiz bitti. Ve yayınla diyelim arkadaşlar. Şimdi ilk ürünümüzü ekledik. Şimdi ürünü görüntüle dediğimizde gördüğünüz gibi bizim kullandığımız tasarımla alakalı olarak böyle bir görünüm ortaya çıktı. Tabi bu görünüm sizin kullanmış olduğunuz tasarımla birlikte değişecektir. Şimdi üründe neden indirim ibaresi çıktı arkadaşlar? Çünkü biz burada farkındaysanız normal fiyatı bu, indirim satış fiyatı bu şeklinde tanımladık. Ben bunu zamanlayabilirim. Yani başlangıç tarihi, e, indirimde satış başlangıç tarihi olarak bugünü belirttikten sonra bitiş tarihi olarak yarını belirtebilirim. Yani yarına kadar buradaki durum indirimli olarak belirtilecek. Ee, yarından sonra ise indirim ibaresi kalkacak ve normal fiyatına geri dönecek arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi kırk dokuzun üzeri çizili ve yirmi dört doksan dokuz olarak gözükmekte. Stok miktarımız var. Ee, stok kodumuz, kategoriler ve etiketlerimiz var. Burada da ek bilgi olarak bizim oluşturmuş olduğumuz ürün nitelikleri var arkadaşlar. Ders sayısı, video kalitesi, eğitim seviyesi gibi yine yorumlar kısmı var ve e, oylama sistemi de var dahili olarak. Şimdi ürünü biz zaten bu şekilde düzenlemiştik. Ürünümüzü güncelleyelim. Sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi e, ürünümüz aslında oldukça güzel şekilde gözüküyor. E, şöyle yaparsak burada, yani bu kullandığımız tasarımla alakalı olarak şurada bir e, aslında karosel olması gerekiyor. Bu tasarım içerisinde olmadığından dolayı bu şekilde kullanıcı her resme tek tek tıklayarak ürün resimlerini görebilir.